Kıbı Cihar Yari Güzin Dört Halifenin Üstünlükleri Seyyid Eyüp bin Sıddık Bir rivayette Hazret Ömer radıyallahu teala seher vaktinde Mescid-i Şerif'te namaz kılmaya giderken Ebu Lü'lü Mel'un karanlıkta bıçakla mübarek karnını yardı. Emirül Mü'minin çağırdı adamları haber aldı geldiler. Emirül Mü'minini bu hal içinde görüp ağlaştılar. O kâfiri katlettiler. Hazret Ömer'i o mahalden alıp devlet hanelerine getirdiler. Cerrah görüp yarayı dikti. İyileşinceye kadar hareket etmesin. Üç dört gün yatsın. İyi olur dedi. Sahabe-i Güzin, Rıdvanullahi aleyhim ecmain, gelip çevresinde oturdular hilafet emrini sair dini emirleri onlara vasiyet ederken namaz vakti gelip müezzin ezan okudu sonra yüzünü cerraha dönüp dedi ki şimdi amdest alıp namaz kılsam ne olur cerrah dedi ki eğer yerinden hareket edersen bu diktiğim yerden sökülür vefat edersin emirül müminin radıyallahu teâlâ dedi ki, Namazı terk etmekten ise, karnım yarılsın ve öleyim daha iyi. Elbette namaz kılsam gerektir. Sahabeden birini, Hazreti Ayşe'nin radıyallahu anha huzuruna gönderdi ki, destur verir mi ki, yani izin verir ise, biz de Resûlullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem hazretlerinin, Ravda-i girelim ve o servere iltica edelim. Hazreti Ayşe radıyallahu anha bu haberi işitince ağladı. Ah kıymetli Ömer, atamın yadigarı da gidiyor. İşte o yeri ben kendim için saklardım. Ama onlara hibe ettim. Hazreti Ömer'e söyleyin ki Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem ve babamın katına yanına varınca benim selamımı onlara söylesin ve desin ki bu ayrılığım ne zamana kadar olacak Hazret Ömer bu haberi işitince oğlu Abdullah ne de dedi ki benim cenaze namazımı kıldıktan sonra Ayşe Sıddıkan'ın huzuruna geri varıp destur dileyesin, izin isteyesin. Evvelce benden utanıp izin vermiş olabilir ve pişman olmuş olabilir. Onun rızasıyla defn olayım. Namaz vakti sonuna gelmişti. Müezzin ikamet okudu. Emirül Müminin ayağa kalkıp amdest almak ve namaz kılmak istedi. O anda dikilen yerler sökülüp Emirül Mü'minin yere düştü. Dostlarına elveda, elveda, esen kalın, hakkınızı helal ediniz. Tekrar görüşmemiz kıyamete kaldı dedi. Sahabeler arasında ağlama, inleme başladı. Hemen o saat Hazret Ömer, radıyallahu teala an, kelimesini getirip canını Allahü Teala Hazretlerine teslim etti. Ondan sonra yıkadılar, namazını kıldılar. Oğlu Abdullah Hazretleri Ayşe Sıddıka Hazretlerine gitti. Destur diledi, izin istedi. Ayşe radıyallahu teala Hazretleri ağladı. Dedi ki: Ey Ömer, adaleti hayatında da ölünce de elinden bırakmadın. O yeri sana feda eyledim. Ondan sonra mübarek cenazesini Ravda-i Mütahhera kapısına getirdiler. Birisi ileri varıp "Esselamu aleyke ya Resulallah. Ömeri getirdik. Eğer destur var ise Ravda içine defnederiz." dedi. Cümle sahabeyi güzin, rıdvanullah teala aleyhi ecmaîn Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerinin yârimi benim katıma getirin, diye sesini işittiler. Ravdanın kapısı açıldı. Hazreti Ebu Bekir'in, radıyallahu teâlâ anh, sol yanında hazırlanmış bir yere koydular. Hatta, ravdadan yana bir el gördük ki, Hazreti Ömer'in boynuna dolandı, diye bir rivayet edilmiştir. 50. Menâkıb Hazreti Ömer, radıyallahu teâlâ an, halife olduktan sonra, o kadar adalet üzere hareket etti ki, ne kimse yapmıştır ve ne yapabilecektir. Şu şekilde adleyledi ki, himmeti kutsiyesi kuvvetiyle, kurdun koyuna zararı olmazdı. Rivayet ederler ki, ne zaman zamanki Hazreti Ömer, şehadet şerbetini içti, bir çoban Koyununun yanında dururken bir kurt geldi, koyuna saldırdı. Çoban hemen feryat edip ağladı ve ah Ömer, innalillah ve dedi. Çobanlar ona sordular ki, Hazret Ömer'in vefat ettiğini nereden bildin? Dedi ki şundan bildim ki Hazret Ömer, radıyallahu tālihân, hayattayken kurdun koyun sürüsüne baktığı halde zararı yok idi. Şimdi gördüm ki kurt koyuna saldırdı. Bildim ki Hazret Ömer radıyallahu teala bu dünyadan göç eylemişlerdir. Bu menkıbe tarih kitabından alınmıştır. Rivayet olunmuştur ki Hazret Ömer radıyallahu teala ahirete sefer ettiği anda yeryüzü kapkara oldu. Hatta çocuklar korkularından bağırarak analarına varıp dediler ki, Ya ana, yeryüzü siyah oldu. Dünyayı zulmet kapladı. Acayiptir, kıyamet mi kopacak? Anaları, hayır çocuklar, kıyamet kopma zamanı gelmemiştir. Fakat hazret Ömer'i bir bedbaht şehit ettiğinden dünyayı zulmet kaplamıştır, dediler. 51. merakıp Hazreti Server-i Kainat ve Mefhar-ı Mevcudat Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem bir gün meclis-i şeriflerinde kabir azabını Münker ve Nekir'in ne yol ile gelip heybet ile sual ettiklerini beyan buyurdular. Hazreti Ömer radıyallahu teala an sordu ki ya Resûlallah, biz kabre girdikten sonra, bu akıl, bize verilip, sonra mı sual olunuruz? Yoksa verilmeden mi sual olunuruz? Hazreti Resulü Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular ki: Şimdi ne akıldaysan kabirde de böyle olursun. Ömer radıyallahu teala hazretleri dediler ki: Böyle olduktan sonra üzülmeye lüzum yoktur. Sonra Hazreti Ömer radıyallahu teala an vefat etti. Kabre defnettikten sonra Hazret Ali'nin radıyallahu teala an falan zamanda Hazret Ömer'in böyle söylemiş olduğu hatırına geldi. Göreyim davasının eri midir diyerek kabrine geldi. Mübarek gözlerini yumup kalbi şeriflerini Hazreti Ömer'in ahvaline yöneltip tam bir teveccüh ile murakabeye vardıklarında Allahü Teala gözlerinden perdeyi kaldırıp ahvali durumu müşahede ettiler. Gördüler ki münker ve nekir heybetle gelip Hazret Ömer'e dediler ki Rabbin kim? Dinin nedir? peygamberin kimdir? Hazret Ömer, onlardan sual buyurdular ki, yedinci gökten buraya kadar ne miktar yol geldiniz? Dediler ki, yedi bin yıllık yoldur. Hazret Ömer, radıyallahu teâlâ an, buyurdular ki, ya siz yedi bin yıllık yoldan gelinceye kadar, Halik'i unutmadınız. Bugün evimden çıkıp kabre gelince, Rabbimi ve dinimi ve peygamberimi nasıl unuturum? Melekler dediler ki, Ya Ömer, biz de senin böyle cevap vereceğini bilirdik. Lakin bu heybetle gelip, sual etmeye memuruz. Sonra Hazreti Ali, Kerrem Allahü Teala ve Çeh, mübarek gözlerini açıp, Allahü Teala mübarek etsin, Ömer davasının eriymiş dedi. Bazı rivayette mübalağa etmişler ki Hazreti Ömer radıyallahu teala an meleklere cevap verdikten sonra her birisini bir eliyle sağlam tuttu ki söz veriniz ki bundan sonra böyle ümmeti Muhammed'den bir ferde bu heybetle gelmeyesiniz. Yemin teklif etti. O iki melek Hazret Ömer'in radıyallahu iltimasına müsaade edip ümmeti Muhammed'e bu suretle gelmeyeceklerini iltizam eylediler. İnşallahü teala bu heybet ile gelmezler. Allahü teala her şeye kadirdir. Hazret Ömer'in radıyallahu an hilafet müddetleri 10 sene 6 ay 7 gündür. Ömrü şerifleri 63 sene 10 gündür. Ömürleri müddetince 10 hac yaptılar. Her şeyin doğrusunu Allahü Teala bilir. Malum olsun ki Hazret Ömer'in radıyallahu teala an zikrolunan bu güzel menkıbeleri kemal güneşinden zerre değildir. Lakin imanı olanlara bu kadar yeter. Eğer kalbinde taassup hastalığı yok ise, daha çok anlatılmasını ister ise, sabıkta zikrolunan, bostan Riyad ve saffet Saffe atlı kitaplara baksın ve tefsir-i kebirde, Kehf suresinin 10. ayetinin tefsirine baksınlar.